Dinlendiriyoruz, ondan sonra veriyoruz.
Kuruyan patatesler neye kurumuş?
Başkanım Ömer Bey'i de çağırdım. Ömer Bey geldi, baktığı zaman diyor ki üst kısım çürüdüğü zaman alttan yine büyüme oluyor.
Hı hı.
Tekrar gübreleme attık. O kuru içi var ya, şu gübredir.
Hı hı. He.
Beyaz beyazlar gübredir başkanım.
Tamam.
Şu ana kadar beş defa ilaç verdik. Vitamin verdik.
Peki biz bir tanesini bir açıp bakalım mı? Özellikle kuruyan nasıl olmuş?
Hı hı.
Başkan buranın toprağı da e,
Çok kuru.
Toprak
Çok
olmadığı için örneğin e, Sarıgül'deki olsaydı çok güzel
çok sıkıntılı başkanım. Vitaminsizdir.
daha iyi.
verim alırdık.
Aynen öyle.
Hatta şu an muhtarın söylediğine göre ekim yaparsak iki ayda ürün alabilirmişiz yani. Onu söyledi.
Şu an.
Evet ama tabii biz çok fazla
Aa,
He,
riske atmak istemiyoruz.
patateslere bak.
şurada. Hiç çıkartmayın, evet. Çok güzel görünüyor.
Aman çok kuru.
Demek ki o kuruyan dallar e, kurusa bile alttakiler büyüyecek.
Tekrardan yeşerecek başkanım. Patatesin özelliği o.
Genelde kanal suyu da yapıyoruz başkanım. Sadece fiskete gübresiz kalıyor.
Ya aslında e, buradaki mantık şu. Her ne kadar e, dallar yükselse de o kök dediğimiz e, yumrular, o yumru kökler, onlar e, yeteri kadar su ve vitamin aldıklarında ve e, iyi bir fotosentezle e, büyüyebiliyorlar. Bu burada da.
Evet başkanım, daha da çok büyüyenler var başkanım. Çok özür dilerim. Daha da çok büyüyenler var. Şurada da var başkanım. Yani bizim sıkıntımız şudur.
Hı hı.
Toprak vitaminsizdir, kalsiyumsuzdur.
Hı hı.
Gübre kendi üretimi yok yani hani kendi kendine gübre üretiyor başkanım. Bazen toprak var, bitkiyi idare eder. Susuz kaldığı zaman idare eder. Bu öyle değildir.
Hı hı.
Bu toprak öldürüyor. Üst tabağı böyle kurup çatlatıp bırakıp öldürüyor başkanım.
Hı hı.
Biz de o yüzden ne yaptık? Ömer Bey, onlar, Berivan abla da olsun, hepsi olsun, ablalarımız olsun. Hepsi bana çok yardımcı oldular. Allah hepsine razı olsun.
Emeğinize sağlık.
Ee, böcek vardı. Berivan abla siz kendi gözlerinizle gördünüz. Böcekler de ilaçlarla hallettik başkanım.
Çok iyi.
Üç defa ilaç yaptık.
Bir de yabani otlar vardı başkanım.
Beş defa kalsiyum verdik.
Onları şey hallettik. Daha da var.
Ee, genel olarak yani hepimiz yani birim olarak hepimizin yani bir şeyler yaptık başkanım.
Çok emeğinize sağlık. Çok iyi.
Ee,
Emeğinize yüreğinize sağlık.
Başkanım bir de üstündekiler çürüse bile altında patates veriyor yani.
evet başkanım.
Evet.
Şuradan başkanım yabani otlar vardı. Ee, biz personel istedik Murat abiye destek versin diye. Bir de e, biz kendimiz de e, dedik ki biz gelelim tarlada çalışalım. O yabani otları biz de toplayalım.
Hı hı.
Yani böyle bir şey de düşündük.
Aslında bir planlama yapsaydınız hep beraber gelirdik.
Aynen.
Başkanım yani
Bu çok plansız oldu.
bizi pek bulamıyoruz.
Haberimiz yok.
<laughs>
Onun için bu fırsatı yakalamak istedik.
Size gelebilir arkadaşlar.
Buranın sulamasını damlama yöntemiyle yapıyorduk. Ee, sonra kanal açıp kanallarla yapmaya başladık başkanım. Daha çok e, elverişli olsun diye. Damlama yetmedi çünkü patatesler çok su istediği için. Bu kanalları sonradan Murat abi kendi açtı. Bağlama yaptık kanalların hepsinin başından. Bir yere verdiğimiz gibi diğer yerler kendiliğinden doluyor su.
Kısmi e, yerler neden e, çıplak kalmış? Bazı yerler.
Ee,
Canım herhalde Murat abi öncesinde bize gelmediğinden dolayı hani çok e, Murat abi herhalde bir ay falan vardır.
başkanım buraya tohum girmemiş daha.
Yani
Ee, o zaman sıkışmış diye makineye patatesler.
Hı hı. Hı hı.
Buraya tohum atılmamış. Bu küçük yerlerde de daha yeni yeni artık e, sulamayla birlikte.
O zaman fiskiye yanlış yere mi kurulmuş? Tohumun aldı, e, atıldığı yeri sulamıyor, boş yeri suluyor.
Başkanım biz dedim ya kanal açtık, bağlama yaptık bütün kanalları.
Hı hı.
Buradan da olsa da bütün kanallar bu şekilde Z şeklinde birbirlerine dolum yapıyorlar.
Girişler var mı? Tarlaya girebiliyor muyuz?
Başkanım e, şöyle mısırımız burada püskül vermiş.
Ha, çok güzel.
Evet şurada.
Çok çok iyi.
Devam edelim.
Bence Serhat ve yöresinde tek mısır eken biziz başkanım. Kimse Serhat'ta mısır ekmiyor.
Öyle mi oldu? <laughs> Emeğinize sağlık. Harika görünüyor.
İnşallah daha elverişli de olur.
Şöyle bir tarlaya girelim. Bu normal mi bunlar sararması?
Normaldir başkanım.
Mevsime doğru gittikçe zaten püskül vermesi bizim hedefimiz.
Evet evet.
Başkanım bunlar işte mısırlaşacaklar.
Yapraklar alttan kurumaya başlayacak başkanım.
Evet.
Bunlar bizim mısırlarımız.
Ayçiçeklerden de başladı.
Evet.
Şurada da böcekleme olmuştu. Bir var abla. Onu da ilaç yaptık geçti.
Başkanım patatesimiz bir tane dışarı çıkmış.
Aha, çok güzel.
Tamam.
tam haşlamalı.
Bir de ince kabuklu sanırsam.
Evet başkanım.
Evet başkanım.
Tam da <laughs>
Kızartmalık olur mu öyle?
bir de buraya bir cips üretim
Şurada başkanım.
Tarlası.
yeri kur, kurduk mu?
<laughs> Burada da çıkmış başkanım.
Başkanım püsküller burada çıkmış.
Maşallah diyelim, kimse nazar etmesin ha.
Maşallah.
Ay çekirdeği ne durumda?
Murat abi.
Başkanım ay çekirdeklerin tablaları oluşmaya başladı.
Bunlar da
Ortada.
Ee, boy boylar. Artık su aldıkça tablalar da büyüyecek. Daha çok gelişecekler. Gerekli vitaminleri de ilaçlamaları da Murat abi yaptı zaten.
Aha yaptım. Evet.
Potasyum verdiler. Ee, iki kere mi ilaçlandı Murat abi bunlar?
İki kere yaptım evet.
Evet, iki kere de ilaçlaması yaptı.
Kargalar geliyor mu?
Yok başkanım. Zehir veriyoruz başkanım.
biraz falan var bu bölgede biraz.
Biraz büyüyünce, biraz büyüyünce sanki gelir.
Onlar
İstatistik zehir veriyoruz başkanım.
İlaçlarımızda istatik zehir var çünkü.
Evet
Evet.
Şu ortaya gidelim bence, açıklamamızı orada yapalım. Orası daha iyi sanki. Mercimekler ne durumda?
Onlar da hemen yandalar. Onlar da filizlendiler başkanım. Boy vermişler.
Mercimekler herhalde normal diğer ürünlere göre biraz daha mı geç çıkıyor?
Bir kısmı başkanım e, topraktan dolayı mı az gübre mi onu e, şey az tohum mu atılmış onu bilmiyorum. Yani yarından fazla çıktı başkanım.
Bir sürü kadının eli değdi. Muhtemelen tekneye uygun da pek yapılmadı.
Vallahi başkanım aynen bazı yerler. Şuradan başkanım siyahlaşmaya başladı. Şurası çamur dolu.
Çok güzel.
Başkanım, çekirdek.
İlkini biz yiyelim bence.
Bence.
Bir tanesini koparın ama.
Var onu başkan hanımı.
Şimdi sanki şunu kargalar mı yemiş?
Onlar siyahlaşıyorlar başkanım.
Siyahlaşıyorlar başkanım artık.
Tarlalar oluşmaya başlıyor.
Artık çekirdek aa, kopartayım mı yoksa?
Yavaş yavaş.
Güzelleşmişler.
Yoksa siz mi başka şey yapın?
Başkanım orada bakın çok çok şey siyahlaşmaya başlamışlar artık.
Bakın, evet.
Evet, çok güzel görünüyor.
Artık dökülmeye başlayacaklar.
Onu koparsana başkan hanımı Murat Bey.
He? Kopartayım mı?
Onu kopar başkanım.
Yok yok. Hmm, çok lezzetli.
İçeri geçebilirsiniz.
<laughs> Başkanım
Bu sıra hepsi hemen hemen siyahlaşmış başkanım. Yani hemen artık tutmaya başladı.
Başkanım şu sıralar hep tutmuş.
Boyumuzu geçiyor. Emeğinize sağlık.
Sizin de emeğinize sağlık başkanım. Her şey sizin sayenizde.
Sevgiyle büyütmüşsünüz.
Vallahi başkanım teknisyenlikte bunun eğitimi yok.
<laughs>
Biz de bir şeyler yapmaya çalıştık.
Emeğinize sağlık. İlle de her şey okulunu okumak değil. Kendinizi geliştirmişsiniz bu alanda. Çok iyi. Şöyle şu ortaya doğru gidelim. Burada gayet. Kaç ay oldu? Bir ay, bir buçuk aydır ektik.
Ben toplam altmış üç gündür buradayım başkanım.
Hmm, iki ay.
Başkanım Mayıs'ta ekimini yaptık. Mayıs'ın sonunda.
Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Üç ay diyelim buna. Şurada şöyle rüzgarın da engelleneceği bir alanda açıklamamızı yapabiliriz. Burası nasıl? Sizde iyi ama bizde kötü işte. Şöyle. Değerli Doğubayazıt halkı, çok kıymetli vatandaşlarımız, çok değerli halkımız, hepinize kucak dolusu sevgi ve saygılarımızı iletiyorum. Hepinizin günü aydın, neşesi bol olsun, cumanız mübarek olsun. Gördüğünüz üzere yaklaşık üç ay önce bu dağın başında çorak olan bu topraklarda biz Doğubayazıt Belediyesi olarak kurmuş olduğumuz Kadın Üretim Kooperatifi'nin düğmesine bastık ve yeşil ışık yaktık. Kurduğumuz Kadın Üretim Kooperatifimizle birlikte e, üretici bir toplum hedefi, üretici kadın e, hedefiyle birlikte tarımsal faaliyetlere değer veren yerel yönetimler ve e, e, üretimden elde ettiğimiz mahsullerle döngü ile kendimize yetebilen bir e, bölge, bir ilçe yaratma yolunda adımlar atmıştık. Tabii ki biz ilk e, bu tarlaya geldiğimizde herkes e, umutsuz bakıyordu. Herkes işte dağın başında bu çorak topraklarda, bu e, kupkuru topraklarda, sodyum klorürün yüksek olduğu bu alanlarda hiçbir ürün yetişemez diye bizlere e, bizimle dalga geçiyorlardı. Gördüğünüz üzere her şeyin e, sevgi, emek ister, e, Her şey emek ister aslında. Biz de bugün çok şükür emeğimizin, vermiş olduğumuz emeğimizin sonucunu gördüğünüz gibi şu koca tarlalarda, kupkuru olan e, bu topraklarda bir e, cennet bahçesi oluşturduk. Saklı bir cennet oluşturduk. Bu konuda emeği geçen özellikle Kadın Politikalar Müdürlüğümüz e, çok ciddi bir emek sarf etti. Müdürlüğümüz bünyesindeki arkadaşlarımız, müdüremiz e, Aysel Hanım başta olmak üzere Meryem Hanım, Berivan Hanım, gününü gün eden özellikle bu konuda hem kendisini çok iyi yetiştiren Murat Bey park bahçelerde sorumluydu. Park bahçelerdeyken de güzel işler yapıyordu. Tarlaya da gerçekten kendi çocuğu gibi bakıyor. Bu anlamda şu anda işte şoförümüz olan Adnan Bey'den tutalım ki bu projede emeği geçen Berfin Hanım, Ronay Hanım, Elif abla, Sozda Hanım, hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunalım. Çünkü onlar olmasaydı biz asla başarılı olamayacaktık. Onların emeğiyle bugün e, <laughs> arkadaşlar arkada bayağı sevindiler. Emeklerine sağlık. Onların emeğiyle bugün dağın başında bile e, yeter ki istese, isteyelim, yeter ki e, çaba sarf edelim, emek verelim. Üstesinden gelemeyeceğimiz, başaramayacağımız hiçbir şeyin olmayacağını teknik ekibimizle arkadaşlarımız ortaya koymuşlardır. Bugün gerçekten çok mutluyum. Bu tarlayı gördüğüm zaman inanılmaz umutlandım. Umudunu kaybeden her şeyini kaybetmiştir. Ee, biz hiçbir zaman umudumuzu kaybetmedik. Seçildiğimiz günden beri e, temelini attığımız ya da fikir olarak yürüttüğümüz bütün projelerde üstün başarı elde ettik. Bunun da bugün yine şu anda karşınızda bu tarlada da yine onun haklı gururunu yaşıyoruz. E, Çünkü dediğimiz gibi emek ve sevgiyle yetiştirilen, bakılan, uğraşılan her şeyin sonucu gerçekten de mükemmel oluyor. Bir kez daha burada gördük. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Hiç kimse demesin Doğubayazıt çorak bir bölge, Doğubayazıt kurak bir bölge, Doğubayazıt e, da hiçbir ürün yetişemez. Hayır, herkesin evinde, evinin önünde muhakkak en az bir dönümlük alanı var, arazisi var. Bu araziye e, imkanlarınız doğrultusunda e, hiç olmazsa kışın e, saklayıp yiyebileceğiniz e, bir e, ürün e, yerleştirebilirsiniz. Ses mi gelmiyor arkadaş?
Geliyor başkanım. Sarıgül Mahallesi'nde de
Sarıgül Mahallesi'ni
<laughs> Evet, evet, heyecanınızı anlıyorum. E, halkımızla onu da paylaşacağız, merak etmeyin.
Başkanım, halkımızdan da şey talebi var. Burası neresi biz görmedik diye.
Hmm, evet, onu da anlatacağız. Zaten üç ay önce burada patates ekerken beni tarlanın başında arkadaşlarla birlikte hem halay çektik, hem şarkı söyledik, hem türkü söyledik, hem de patates ektik. Şu görmüş olduğunuz ayçiçeği, mısır, mercimek hepsini ektik. Ama Bize o zaman da şey diyorlardı ya, burada bunlar yetişir mi, bu ürünleri nasıl büyüteceksiniz? E, gördüğünüz üzere emek ve çaba olduğu zaman e, ortaya çıkıyor. Arkadaşların da heyecanını anlıyorum. Burada sonuç aldılar ya, burada sonuç aldık. Bunu bütün mahallelere dağıtmak istiyorlar. Kadın Politikalar Müdürlüğümüzün bir projesi var. Her e, mahallede bir tarla projesi. E, mahalle muhtarlarımızla birlikte bu projeyi geliştiriyoruz. Mahalle muhtarlarımızın bize göstermiş olduğu açık alanlara, onlara e, tohum ve e, teknik destek ekip e, e, destekte bulunuyoruz. Teknik ekip desteğinde bulunuyoruz. Onlar da e, muhtarlarımız da göz kulak oluyor. Yerel yönetimlerde hepimiz bir elin nesi var, iki elin sesi var mantığıyla muhtarlarımızı da vatandaşlarımızı da projelere dahil etmek istiyoruz. Projenin ilk örneği burası, ikinci örneği de arkadaşlar Sarıgül Mahallesi'nde Sarıgül Mahalle muhtarımızla yapmış oldukları çalışmalar ve saha e, fizibiliteleri sonucunda yaklaşık bir yüz, yüz dönümlük bir alan tespit etmişler. Bu yüz dönümlük alana e, artık e, oraya uygun e, toprak yapısını analiz ettikten sonra oraya uygun e, hangi ürün yetişebilir onun üzerine yoğunlaşıyorlar. E, Doğubayazıt tarihinde ilklerin belediyesi Doğubayazıt Belediyesi ilk defa tarımsal faaliyetler noktasında bu kadar e, yoğun ve güzel bir yol aldı, yol kat etti. E, diyorum ya, bunun da haklı gururunu gerçekten yaşıyoruz. Bizler ekip arkadaşlarımızla birlikte sadece günü kurtarma derdinde değiliz. İşte e, mesai saatleri içerisinde sabah saat sekiz ile beş arasında kuruma gidelim, çalışmalarımızı yürütelim, ondan sonra evimize gidelim, bu mantık yok. Yaklaşık bir dört buçuk yıldır görevdeyim ve dört buçuk yıldır kurmuş olduğumuz ekip arkadaşların artık sosyal yaşamına son vermiş, tamamen kendini bu halka adamış, bu halkın çalışmaları için, bu halkın refahı için çalıştıklarına bizzat kendim de şahit oldum. Bu e, emeğin de ürününü çok şükür Rabbimden, e, Rabbime binlerce defa şükürler olsun ki bu emeğin de ürününü alıyoruz. E, burası neresi diye soran vatandaşlarımız var. E, herkesi de buraya tarlalarımızı görmeye bekliyoruz. Burası Doğubayazıt ilçesi, belki inanılmaz, belki inanamazsınız. Doğubayazıt ilçesinin e, Büyük Ağrı Mahallesi'nin hemen yan tarafında Temekora Mezrası dediğimiz bir yerde e, sazlığa yakın bir toprak yapısı olan, e, bir gün bile sulanmadığı zaman toprağı paramparça olan bir yer. Ama işte burada çıkıyorsa eğer artık Sarıgül gibi, Hasankeyf gibi, Yeni Mahalle gibi, Sanayi Mahallesi gibi verimli olan toprakların olduğu bölgeleri hayal edemiyoruz. O yüzden de buradaki e, bizim bu tarlamızı görmek isteyen bütün kadınlarımızı, vatandaşlarımızı e, bekliyoruz.
Damatla gelinleri de bekliyoruz onlar.
Hatta arkadaşlar e, burada bir iki şeye de Şahitlik etmişler. Iğdır yolu üzerinde olduğu için e, geçenler, işte düğününü yapanlar burayı keşfetmiş ve bir iki tane de gelin damat gelip burada fotoğraf çekmiş. Gelin ve damatları da dış çekim yapmak üzere buraya bekliyoruz. Belki yeni kuracakları yuvalarında, evlerinde onlar da üretime dair bir fikir sahibi olurlar. Aynı zamanda da keyifli bir fotoğraf çekim alanı bulabilirler. Bahçemiz bu şekilde. E, ürünlerimizi toplamaya başladığımız zaman yine sizlerle birlikte sizlere paylaşacağız. Peyderpey aşama aşama verilen emek sonucu ne e, e, düzeye geldik, ne aşamaya geldik kıymetli halkımıza paylaşacağız. Buradan e, değerli halkımıza bir e, çağrımız da olsun. E, Özellikle e, ekonomik krizlerin ülke genelinde yoğun yaşandığı bu çağda, bu dönemde e, üretime dair, tüketici toplumdan çıkıp üretici bir toplum olmaya dair artık adım atmak zorundayız. E, Herkes kışın yiyebileceği kadar kapısının önüne, bahçesine, patatesinden domatesine, domatesinden bütün sebze ve meyvelerine kadar ekebilir, dikebilir. E, Birazcık emek ister, birazcık çaba ister ama e, zaten emek verilmeden elde edilen hiçbir e, ürünün hazı, tadı da olmaz. Ama emekle, çabayla elde ettiğiniz bütün başarıların müthiş bir hazını alırsınız. Keza biz şu anda burada gerçekten o müthiş hazı da duyuyoruz. O anlamda vatandaşlarımız, özellikle kadınlarımız evde otururken e, sabah saatlerinde e, biraz emekle kendi bahçelerine e, bu ürünlerden ekebilirler. Kendi ihtiyaçlarını, en azından çocuklarının okul masraflarını çıkartabilirler. Bu proje sonucunda kadın kooperatifimizin elde edeceği ürünleri biz e, bir kısmını markalaştırıp e, satış yapmayı planlıyoruz. O satıştan elde ettiğimiz geliri de e, kız çocuklarını okutmak üzere onlara e, bağışta bulunacağız. İhtiyaç sahibi özellikle çocuklarımızı, çünkü eğitimli bir toplum oluşturmamız lazım. Kadınlarımızın kendi ayakları üzerinde durabilmesi için okumaları lazım. Bu bölgede maalesef başka alternatifleri yok. O anlamda okuyup e, ekonomik özgürlüklerini ellerine almaları gerekiyor. Kız öğrencilerimizin e, e, eğitimine katkıda bulunacağız. Onun dışında tabii ki yine ihtiyaç sahibi ailelerimiz de buradan nas, e, nasiplerini alacaklar. E, onların e, en büyük hedefimiz de onların sofrasına bir ayda olsa onları geçindirebilecek sebze ve meyveleri yetiştirmek, e, ulaştırmak. E, dediğimiz gibi çok e, zahmetli bir iş olarak görünebilir ama gerçekten emek verildiği zaman, sonucuna varıldığı zaman da bu işin çok büyük bir zevkle yapıldığı zaman güzel sonuçlar elde edildiğini de sizler de göreceksiniz.
Hemen fazla geçmeden şöyle durumu.
Bravo başkanım, her bizim.
Hatta birini yaklaştır ki.
Başkanım umutlarımız sizinle yeşerdi gerçekten.
Bekliyoruz efendim. Tamam efendim.
Emeğinize sağlık. Mercimeklere de bakalım, öyle geçelim.
Böyle, böyle geçin başkanım.
Başkanım biraz yumuşak sulandığından.
Bana böyle projelerle geliniyor, oh be, vallahi.
Vallahi başkanım.
İçime bir ferahlık geldi.
Ticari gübre daha çok verim alacağımızı düşünüyorum.
Başkanım buğday ekeceğiz biz, buğday.
Kesinlikle burası dağ başıydı.
Evet.
Verimsiz topraklar, ona rağmen bunu elde ettiysek mercimeklerimiz
Bunlar mercimek başkanım. Bunlar mercimekler.
bu zaten herhalde şey olacak, biçilecek.
Evet.
Biçildikten sonra partostan geçirilecek ve mercimekler bir yana, samanını bir yana satabileceğiz.
Evet. Aynen öyle.
Evet başkanım.
Güzel.
Allah'ım da Allah'ım efendim.
Artık kaç paket çıkmış.
Başkanım arkada Ağrı Dağı da gö- gözüküyor.
Bakabilir miyiz efendim?
Yani gelen çiftlerimiz burada çok güzel fotoğraflar çekebilirler.
Şöyle dokunarak efendim.
Nazar edeceksiniz Yakup Bey.
Bence de başkan biz kimseyi getirmiyoruz.
<laughs>
<laughs> Özellikle belediye.
Saklıyoruz, gizliyoruz.
Biz bunu hep sakladık başkanım.
Saklı bahçe. <laughs> Emeğinize sağlık.
Saklı bahçe.
Çıkabiliriz şuradan. Adnan Bey, nazarınız varsa hemen çık.
Yok başkanım.
Emin misiniz?
Bizim taraflarda dikse daha güzel olur ha başkanım.
Başkan Adnan, Adnan Bey'i izne göndereceğiz. İz-, izniniz olursa nazarı değmeyecek.
Nereye?
İzne gidiyorum başkanım.
<laughs>
Ha. <laughs> Maşallah de.
Başkanım diğer tarlamıza da buğday ekeceğiz. Şimdi tarlaya şov yapılacak. Ee, sonra bizi yok.
İlkbaharda mı?
Şu sonbaharda e, buğdaylarımızı ekeceğiz. İlkbaharda da biçeceğiz inşallah.
Başkanım istiyorsanız ürün yapalım, istiyorsanız buğday ekelim.
Hadi bakalım.
Yani takdirinize bağlı ama buğday aynen hem çok sulama ihtiyacı da olmuyor.
Buğday daha çok verim verdiği için.
Hı hı.
Hem bunun kadar hani çok fazla emek de isteyen.
Hı hı. Şurayı bir gösterin arkadaşlar, harika görünüyor.
Evet, evet, öyle dedim.
<laughs>
Başkanım buğday tekrardan e, mercimek gibi hem samanını kullanabiliriz, hem başaklarını un haline getirip halkımıza dağıtabiliriz.
Hı hı.
O yüzden buğdayın yani e, oraya ekilmesi daha iyi olur.
Tamam, bir bakın siz zaten artık size bu saatten sonra güveniyorum. Tamamen.
Birazdan, birazdan bakacağız başkanım sizinle
İki de olduk başkanım.
<laughs>
beraber. Muhtarımızın da istişaresi var, bazı konularda.
İleriye gitmeden şurada toplu bir resim alsak. Çekelim.
Şuradan mı? Bence şuradan alalım.
İleri.
Daha iyi olur. Bir daha girmeyelim hiç tarlamızın içerisine.
Teşekkür ederim.
Gelin arkadaşlar. Şöyle.
Daha geriye.
Gelelim başkanım.
Daha geriye.
Suları falan da göster. Tarlayı, suları falan göster. Şöyle.
Milletin biraz suya tepkisi var o yüzden.
Hı, tamam.
Ben böyle bir el sallayarak size zahmet.
<laughs> Allah Allah. <laughs> Kime el sallıyoruz?
Valla
Vatandaş. Makine mi?
vatandaşa ama
Tamam. Onu kullanmayın ama.
başkanım dosyalarımızı size yetişemedik. O yüzden tarlaya geçmek zorunda kaldık.
Bizim için her alan iş sahası.
Aynen. O yüzden başkanım yürürken Meryem Hanım'ın kendi şeyi ben hemen
Dedim ki sizi yormayayım başkanım. Pazartesi de yapabilirim ama.
Ha, tamam.
başkanım bu Ronay Hanım doğum iznine ayrılmıştı.
Acele.
Ona haberini verin dedi.
Değerli vatandaşlarımız, Mercimek, ayçiçeği, patates gibi ürünleri ektiğimiz topraklar zamanı geldi biliyorsunuz. Zamanında zaten ilk ekim zamanı biliyorsunuz. Şimdi hasat zamanı yaklaştı. Buradan elde edilen ürünleri ihtiyaç sahibi olan ailelere Kadın Aile Müdürlüğümüz tarafından tespit edilen ihtiyaç sahibi ailelere dağıtılmak üzere çalışmalarımız sürüyor. Şöyle görüyorsunuz. Herkese selamlar sunuyoruz. Burası Ağrı Dağı'nın eteğinde bir yer. Evet, ekilmez denilen topraklara tohum ektik. Gerçekten ekilmez denilen topraklar tohum verebiliyor. Yeter ki insanlarımız bu konuda çaba harcasın. Belediyemiz bu konuda gerçekten öncülük veriyor, öncülük ediyor. Şu an ayçiçeklerini görüyorsunuz. Bununla beraber mercimek, nohut, patates gibi ektiğimiz ürünleri ihtiyaç sahibi aile tarafından dağıtılacak. Halkımıza duyuruyoruz bunu. Bu şekilde başkanım. Herkese hayırlı günler diliyoruz. Hasat zamanı tekrar görüşmek üzere.